Gördüğünüz gibi gıda, konut, eğitim, bütün bu kalemlerde çok ciddi artış var. İnsanlar artık çocuklarını okula gönderemez. Gönderiyorsa da özel okula eğer, bunu maalesef sürdüremez hale geldi. Eğitimde devlet okulu azalıyor, özel okul sayısı artıyor. Okul öncesinde de Diyanet'in etkisinde artış var. dört altı yaşa Kur'an kursu sayısı bir yılda bin yüz elli arttı. Geçim derdinden lise terklerine ortaokul terki de eklendi.
Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş örgün eğitim istatistiklerini yayınladı. Buna göre devlet okulu sayısı azaldı, özel okul arttı. Okulu terk eden öğrenci sayısı arttı. Okul öncesinde ise hakimiyet Diyanet İşleri'ne geçiyor.
Hem bir taraftan devlet okullarının sayısı azalıyor, diğer taraftan özel sektör okullarının sayısı artıyor. Dini eğitimin dinselleştirilmesine ta okul öncesinden başlanıyor.
Okul öncesinin yüzde kırk birini özel sektör okulları, yüzde elli dokuzunu devlet okulları oluşturuyor. Ancak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yürüttüğü dört altı yaş grubu Kur'an kursları ve dini eğitimde artış hızı hepsini solluyor.
Bu kurumların sayısı beş bin üç yüz altıdan altı bin beş yüzlere ulaşmış durumda. Yani bin yüz elli civarında bir artıştan bahsediliyor.
Genel olarak devlet okulu sayısında azalma, özel okul sayısında artış var.
Bir önceki döneme göre okullarda bin dört yüz yirmi yedi okul sayısı azalmış. Özel okul sayısı üç yüz elli daha artmış. Yani on dört bin üç yüz elliden on dört bin yedi yüze çıkmış durumda.
Okul terkleri daha çok lise düzeyinde görülüyordu. Son verilere göre okul terki ortaokulda da artmaya başladı.
Ortaokullardaki öğrenci, azalan öğrenci sayısı altmış beş bine ulaşmış. Lisede çok daha büyük bir rakama ulaşıyor. Neredeyse üç yüz bin öğrenci. İmam Hatip'te de olsa çok ciddi bir gelecek kaygısı yüzünden, işsizlik kaygısı yüzünden bu okulları terk ediyorlar.